Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Ben hasta döşeğimde yatarken obamızın birliği de dirliği de yok olmuş. Ne hazindir ki bir tarafta oğullarım, bir tarafta kan kardeşim benim otağımda birbirlerini suçlamış. Obamızın üzerine kara bulutlar çöktüğünde dimdik durup susacakları yerde avratlar gibi ağız dalaşına girmişler. Oğlum Ertuğrul obamızın alplerini öldürmekle suçlanmış. Bu ne ahvaldir? Evvela bu meseleyi çözmek isterim. Anlat Kurdoğlu.
Beyim, çok şükür ki sıhhatinize kavuşup tekrar başımıza geçtiniz. Siz o zor günlerde döşeğinizde ecel telleri dökerken, oğlunuz Gündoğdu sizin koyduğunuz kuralı çiğneyip Ertuğrul'u Halep'e gönderdi. Ben de o yüzden sizin kuralınızın önüne geçilmesin diye Ertuğrul'un arkasından adamlarımı yolladım. Ve hepsi katledildi. Ben de bunu Ertuğrul yaptı zannettim. Lakin bizzat şehitlerimizin naaşlarının yanlarına gittiğimde gördüm ki onları öldürenler Haçlılarmış. İşte bu da delilidir.
Gündoğdu,
Beyim, sizin ahvaliniz pek çetindi. Birinin obanın başında durması icap ederdi. Ben de sizin gördüğünüz rüyaya güvenerek kardeşim Ertuğrul'u Halep'e gönderdim. Sonrası malum. Emrimizin haksız ithamlarıyla muhatap olmak zorunda kaldık.
benim kelamım son kelamdır bu obada. Sözüm üzerine söz söylenmez. Emrim üzerine emir verilmez. Bu böyle biline. Etraflıca düşünülmeden, deliller bulunmadan adam nasıl suçlanır Kurdoğlu? Ben bu fani dünyadan göçsem, siz demek obayı ne hale getireceksiniz? Sizi son kez affediyorum. Bundan gayrı töreyi çiğnerseniz başınızı sokacak bir oba bulamazsınız. Şimdi seni dinleyelim Ertuğrul. Anlat bakalım. Nedir ahval?
Halep denilen zehirli kuyudan su içmenin bir bedeli vardır. Ve biz de bunu ziyadesiyle ödeyeceğiz. Lakin eğer bu zehirli suyu temizlemezsek, alemi İslam büyük bir felakete sürüklenecektir. Haçlılar yeni bir sefer hazırlığı içindedir. Bu yüzden de Kudüs'ü alabilmek için tapınakçılar vasıtasıyla yol üzerini temizlemekteler. Yolun üzerinde tehlikeli gördükleri beyleri, obaları, devlet adamlarını yok etmekteler. Mutlaka ve mutlaka Halep'i temizlemeliyiz.
Senin dilin neler söyler Ertuğrul? Koca alemi İslam'ın derdi bize mi kaldı? Biz daha kışlayacak bir yurt bulamazken sen bize Halep'i temizlemekten bahsedersin.
Eğer gök kubbeyi mazlumların çığlıkları dolduracaksa, kutsal bildiğimiz töremiz, dilimiz, dinimiz, toprağımız zalimler tarafından çiğnenecekse, bir kışlağımız olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Anladım ki bizim bu topraklara gelişimiz boşuna değildir. Ya bu toprakları zalime çiğnetmeden yaşarız ya da zalimin karşısında dik durmayıp korkak gibi bu tarih sayfasından siliniriz.
Ahval budur baba.
Ne yapmalı o vakit?
Kardeşimiz Turgut esirdir. Halep, esaretten daha beter durumdadır. Niyet edip, kılıçlarımızı çekip iki zulüm diyarında temizlemeliyiz. Ahval budur.
Ertuğrul hakikati söyler. Bundan gayrı kılıcımız gaza için her daim hazır olsun. Bir canımız alanın bin canını alacağız. Bundan gayrısı yoktur.